Mozambik'in bir köyünde eğlence ortamı nasıl oluyormuş bir bakalım. Burada herkes oturmuş. Ne yapıyorlar Nalia?
Yerel bir içecek içiyorlar, alkollü. Hatta, Aynen, hatta o içecek bu meyveden yapılıyor.
Alkollü.
Birkaç gün bekledikten sonra, hani suyunu çıkarıldıktan sonra birkaç gün sonra fermente oluyor. Ondan sonra işte içiyorlar.
Şu mu içecek?
Aynen öyle.
Kafaları güzel oluyor.
Evet.
So on the way home, things start happening to them.